Bir tweet attı. Kılıçdaroğlu niye aniden türban hakkını gündeme getirdi? Çünkü tüm Anadolu'da C H P iktidara gelirse zorla başınız açılacak propagandası yapılıyor dedi. Aynen böyle arkadaşlar. Aynen böyle. Sorun C H P'nin oy alması değil. Herkes C H P'nin oy alması. C H P'nin bu kesimden oy almasının önemi yok. Bunu bir hak ve özgürlük meselesi görmek. İkincisi de Millet İttifakı'nın içerisinde bulunan dört siyasi partinin, özellikle iki siyasi partinin, Gelecek ve Deva Partisi'nin önündeki engellerin kaldırılmış olması. Yani Anadolu'da AK Parti seçmenine, muhafazakar seçmenine, dindar seçmene, Saadet Partisi de dahil buna, rahatça propaganda yapılabilmesinin önü açıldı. Yani bir anlamda Erdoğan'ın ve AK Parti'nin mızıkçılık yaptığı elindeki rehin alındı arkadaşlar. Bebeği alındı ellerinden. Vallahi billahi alındı. Bunu daha sonra göreceğiz etkilerini. Çok güzel söylemiş Atilla Hoca. Kendisini kutluyorum ve alkışlıyorum. Şimdi gelelim Sera Kadıgil'e. Arkadaşlar diyoruz ya, hiç muhalefete ihtiyaç yok. Ha, pardon pardon özür dilerim. İktidarın trollerine ihtiyaç yok. Seda, Sera Kadıgil, başörtüsü sorunu yok bu ülkede. Mülakatlarda başı açık olduğu için elenen kadınlar var demiş. Sosyalist, Türkiye İşçi Partisi üyesi, yetkilisi, eski C H P milletvekili. Versene ekranı hocam.
Bu ülkede mülakatlarda sırf başı açık olduğu için elenen kadınların bir sorunu var bugün bu ülkede. Bu ülkede cinsel yönelimi nedeniyle hunharca katledilen L G B T artıların bir sorunu var. Kulağına küpe taktığı için öldürülen, dövülen, oruç tutmadığı için dövülen gençlik sorunu var bu ülkede. Bakın devlet yurtları olmadığı için tarikat ve cemaat yurtlarında kaderine terk edilmiş milyonlarca genç var ya bu ülkede. Kilitlendiği kız yurtlarında yanarak can veren kız çocukları var bu ülkede. Kreş olmadığı için hiçbir denetim olmayan sübyan mekteplerine mahkum edilmiş yüz binlerce çocuk yaşıyor bu ülkede. Ensar gibi denetimsiz vakıfların elinde tacize, tecavüze, istismara uğrayan çocuklar var bu ülkede. Utanmadan bir kereden bir şey olmaz diyen bakanlar var bu ülkede. Ailesi tarafından bir tarikat yurduna mecbur bırakıldığı için canına kıyan bir Enes Kara gerçeği var bu ülkede. Geçiniz anam babam, geçiniz, bunları geçiniz. Siz kadını, çocuğu, aileyi falan korumak derdinde değilsiniz. Siz boğazına kadar suça batmış olan sülalenizi korumak derdindesiniz. Biz bunu çok iyi biliyoruz. Sağcılarla sağcılık, siyasal İslamcılarla siyasal İslamcılık yarıştırma derdine düşerseniz kazanan bir kez daha siyasal İslamcılar olur beyler. Şundan da herkes çok iyi emin olsun ki aslı dururken hiç kimse sahtesine bakmaz. Çünkü siyasal İslam'la müzakere değil, olsa olsa mücadele edilir. Ve şunu da bilin ki kırmızı çizgisini laikliğe çekmeyen hiçbir çizgi kazanamadı ve kazanamayacak.
Bu konuşma birçoğunuzun yüreğini böyle hoş tutuyor değil mi? Tüylerinizi diken diken ediyor. Aslan kadın, can sera diyorsunuz değil mi? Mutlu oluyorsunuz. Seçim kazanmaya yetiyor mu? yüzde elli bir artı almanızı sağlıyor mu? Erdoğan'ın gitmesini sağlıyor mu? Bu iktidarın değişmesini sağlıyor mu? Silahlı devrim mi yapacaksınız? Halk devrimi mi gerçekleştireceksiniz? Demokratik halk devrimi mi yapacaksınız bu toplumda? Ne yapacaksınız? Yüzde birle, ki yüzde bir olup olmadığı tartışmalı, yüzde birle yüzde elli artı bir sağlayacaksınız. E madem bu politika yapıyorsunuz, alın hadi yüzde elli, alanlar sizin, sağlar sizin. Sağcılarla sağcılık yapmayın. Yapmayın, yapmıyorsunuz işte. Niye oyunuz yükselmiyor? Niye arkadaş, neden? Neden yüzde birlerin ve binde birlerin içerisinde geziyorsunuz? Toplumla hasbihal eylemeyin. Toplumla dokunmayın. Toplumun değerleriyle buluşmayın. Ama güzel propaganda, güzel politika. Oo, alkış. Ne yaptı, ne çözdü, sorunu yaptı. iki bin yirmi üç seçimlerini kazanmamıza mı neden olacak Sera Kadıgil'in yaptığı bu konuşma? Enver Aysever'in yaptığı konuşma yüzde elli artı biri mi sağlayacak? Nevşin Mengü'nün Kılıçdaroğlu'nu gömmesi altılı Masa'nın Millet İttifakı'nın ittifak masasını kazanmasına mı neden olacak? Kimin kazanmasına neden olacak? Beyler, bir şeye karar verelim artık. Sevgili izleyiciler, sevgili kendisini muhalefet olarak görenler, bugünkü iktidarın değişmesini istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Sağcıların içerisinde olmadığı bir ittifakla bunu yapamaz ve kazanamazsınız. Ne yapacaksınız? Ya siz değil miydiniz kardeşim? Ekmeleddin İhsanoğlu'nu destekleyen M H P'nin adayını. Bırakın şimdi hikaye anlatmayı. Bırakın hikaye anlatmayı. Bakın kimi konuşmalar yüreğimizi okşayabilir. Huu, as, aslansın. Esas olan seçim kazanmak. Esas olan sandığa giren oyu aslı gibi çıkarmak. Yani seçim güvenliğini sağlamak. Yani asli olan yüzde altmışın yüzde altmış beşin bu sistemden, ekonomikten, hukuksuzluktan, adaletsizlikten memnun olmadığı yerde onları ortak bir yerde buluşturmak. Ayrılıkçılık yapmak değil. Ona lanet okumak, onu küçümsemek, onu dışarı... Babacan kötü, Davutoğlu kötü, Temel Bey kötü, Gültekin Uysal o da kim? Meral Hanım eski zaten İçişleri Bakanı faşist. E, e Kılıçdaroğlu zaten Dersimli. E kim kaldı geriye?
Türkiye İşçi Partisi. E H D P, zaten H D P P K K. E helal olsun. Konuşmaya devam. Politika realitedir. Gerçekliktir. Bugünü, bugünü, bugünü ikna etmektir. Yarına taşımak için o sandıktan çıkmaktır. Aa derseniz bizim sandıkla derdimiz yok. Biz öyle diyorduk geçmişte. Sandık ne? Devrim yapacağız bu topraklarda. Çünkü sandığı falan önemsemiyorduk. Sandık ne ola ki? Diyorduk ki yani devrim mücadelesinin içerisinde sandıkta demokratik bir mücadele biçimidir. Ama esas değildir. Esas olan devrimi gerçekleştirmek, devrimin proleter partisine, öncü partisine, çünkü tipler de öyle bakıyorlar. Konuşuyorlardı tahmin ediyorum konuşurlarken. Yani otuz yıl önce konuştuklarımızı konuşuyorlar. otuz yıl önce. Arkadaşlar yetmişten önce Türkiye İşçi Partisi bu ülkede on beş milletvekili soktu. Bugün onu sokabilecek bir siyasal parti yok. Bugün onu sokabilecek bir siyasal parti yok. Bu konuşmalarla olacağı zannediliyor. Yazık. Yazık. Şimdi <clears throat> Davutoğlu Kılıçdaroğlu'nun açıklaması çok önemli. Tarihi nitelikli bir açıklama demişti. Dün konuşmuştuk. Kılıçdaroğlu'nun o açıklamayı Davutoğlu mu yaptırdı tartışmaları söz konusu. Bu konuşuluyor. Ee, ve Davutoğlu bununla ilgili ayrıntılı açıklamalar yaptı. Şimdi asıl olay şu. Meral Akşener kapanmış yaraların üzerinden konuşmayı doğru bulmuyorum dedi. Şimdi burada şöyle bir şey çıkıyor ortaya arkadaşlar. Meral Akşener'in konuşmasını verebilirsin Cem Ekrem. Şimdi altılı masa, altılı masa bir tek parti değil arkadaşlar. O bir tek partilerin içerisinde bile farklı sesler var. Altı tane parti var. İdeolojisi, dünya görüşleri, programları, bakışları, tüzükleri hepsi farklı, zihniyetleri farklı. Ve bu sanki altı farklı parti bir parti gibi değerlendiriyoruz. Meral Hanım'ın böyle bakması normal. Ben Meral Hanım'ın bu bakışını eleştirmiyorum. O kendi partisi içerisinde böyle bakıyor. Normal. Bu çıkışı yapan Cumhuriyet Halk Partisi altılı masa adına yapmadı bu çıkışı. Tekrar söylüyorum, bir gün tarih olur, tarih konuşur, arka plan konuşulur. Kılıçdaroğlu bu hamleyi Erdoğan'ın Cuma günü, pardon çarşamba günü o konuşmasının, yani o müjde, herkese ekran başına davet ettikleri konuşmayı öğrenip yapmadıysa hiçbir şey bilmiyorum. Erdoğan'ın başörtüsüyle ilgili bir anayasa hazırlığı yapmadığını, yaptığını öğrenmeden yaptığını asla zannetmiyorum. Öğrendikten sonra yaptığını düşünüyorum. Aslında oyuncağını aldılar.
Bugünkü siyasal iktidarın otuz yıldır elinde tuttuğu siyasal rehine olan başörtüsünün meselesini alıp kopardılar arkadaşlar Kılıçdaroğlu. İnanın bana. Tüm çıplaklığıyla orayı baş başa bıraktılar. Yok anayasa değişikliğinde şeriat mı getirecekler? Bilmiyorum. Bunları geçin. Bunları geç. Demokratik hak ve özgürlükler meselesi zaten anayasada var. İlla onunla mı teminat altına alacaksın? Farklı bir üretin ağzı gelin. L G B T'liler, aile bilmem ne. Bunlar ayrı şeyler. Başörtü meselesi aileyle ilgili bir mesele değil ki. L G B T ile ilgili bir şey değil ki. Muhafazakar çevrelerin içerisinde L G B T'liler yok mu? O Sivas'ta caminin avlusunda öpüşen iki tane hacı neyin nesi? He? Her gün beş vakit namaza gidiyorlar cami cemaatinde. Erkek çocuklara tecavüz eden o alçak, aşağılık adamlar kim? L G B T'liler mi? Utanmaz arsızlar. Bir kerecikten bir şey olmaz diyenler kimler? Erkek çocuklara tecavüz ve sarkıntılık edildiğinde. Onun için hiç bunlara vazgeçin. Onların elindeki oyuncağı almak gerekiyor. Malzemeyi almak gerekiyor. Siyasi malzemeyi almak gerekiyor. Bir daha kullanam- kullanamayacak bir hale getirilmeleri gerekiyor. Meral Hanım'ın yaptığı şey de doğru bir şey. Söyleyeyim, kendi açısından doğru. Şimdi Ümit Özdağ kim demiş farkında olmadan pas verdi diye? Bilerek pas verdi demiş. Demiş ki kim demiş farkında olmadan pas verdi diye. Topu boş kale önünde Erdoğan'ın ayağına attı. Erdoğan karşısında kazanacak tek aday Mansur Yavaş'tır. Meral Akşener masadan kalkar ve Yavaş'ı aday gösterirse Zafer Partisi ve adı bende şimdilik saklı, başka partilerde destekleyecek. Yazın bir kenara arkadaşlar. Yazın bir kenara. Bakın dikkat edin. Muhalefetin içerisinden muhalefet partisi. İktidarın içerisinden <laughs> iktidar yanları Kemal Kılıçdaroğlu'nu hedefe koydular. Ne oluyor? Hatta C H P'nin içinden, hatta C H P'nin medyası içerisinde. Hepsi <laughs> yan yana halay çekiyorlar. Kime karşı? Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı. Şimdi Ümit Özdağ'ın yaptığı bu açıklama Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığıyla ilgili değil mi? Kemal Kılıçdaroğlu'nun pas atması, gol atmasıyla ne alakası var Mansur Yavaş meselesinin? Bu yaptığı başörtü meselesi adaylık meselesi. He? Erdoğan anayasa düzenlemesinin detaylarını açıkladı. Aile plan hepsi bu işin içinde. İşte tüm olay bu arkadaşlar. Aslında hazırlıkları vardı. Çarşamba günü yapacağı o grup konuşması önceden hazırlanmıştı. Bu anayasa değişikliği önceden hazırlanmıştı. Bunun içerisinde başörtü de vardı. Kılıçdaroğlu hep evinden yaptığı kim açı elektrik bilmem ne faturalarında olduğu gibi ve diğer icra meselelerinde olduğu gibi önceden aldığı bilgiyle yaptığına inanıyorum. Açıklar mı bir gün bilmiyorum. Bir gün söyler mi bilmiyorum. Ama Erdoğan demiş ki Aile filan hepsi bu işin içinde, öyle bir şey yapıyoruz ki ne kadar samimisin değilsin bunu burada göreceğiz. Son zamanlarda topluma L G B T'yi soktular. Aile yapımızı dejenere etmenin gayreti içine girdiler. Öyleyse biz olması gereken neyse onu yapacağız. Şimdi yani C H P'nin, ben tekrar söyleyeyim ya, bu açıklamalara bakınca sakın ha şöyle bir şey görmeyin lütfen. Lütfen. Kılıçdaroğlu bu açıklamayı pat öylesine yaptı. Siyasal iktidarın ve Erdoğan'ın elinden oyuncağını aldı. Bir kez daha söyleyeyim. Ben ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşı olan biri olarak söylüyorum. Hala adaylığına da karşıyım ha, onu da bir kenara yazın. Ama bu hamlesi doğru bir hamle olduğunu politik olarak söylüyorum. Ve şimdi demiş ki Erdoğan, Kılıçdaroğlu farkında olmadan pas verdi, golü atmamız lazım. <laughs> Arkadaşlar, demokratik ve hak ve özgürlükler meselesi gol atma meselesi midir? Gol atma meselesi mi? Şimdi Ümit Özdağ ne diyor? Pas verdi, boş kaleye golü atsın diye. Gol meselesi mi? Demokratik haklar ve özgürlükler meselesi bir gol meselesi mi? Bugün Kemal Kılıçdaroğlu'nun attığı peş peşe tweetler herkese yanıttır. Önce onun altını çizelim. Kılıçdaroğlu anayasa dedi. Genç muhafazakar, muhafazakar kadınlara sesleniyorum dedi. Ve Kılıçdaroğlu dedi ki başörtülüler Erdoğan'ın elinde siyasi rehin değildir dedi. Tam da dün yaptığımız programda olduğu gibi. Aile filan hepsi bu işin içinde, öyle bir şey yapıyoruz ki hadi bakalım görelim seni açıklaması yapan Erdoğan'a. Beklediğim gibi Erdoğan başörtülü kadınları rehine olarak elinde tutabilmek için konuyu alakasız yerlere taşıdın. Samimi değilsin, zorbasın. Milletimiz görsün istedim ve sen gösterdin. Sen kim? Özgürlükçü anayasa yapmak kim? Sen yas- yasakçısın, sen gaddarsın, asla şaşırtmazsın dedi. Şimdi buradan genç muhafazakar kadınlara sesleniyorum. Bu eril Erdoğan ve Bahçeli siyasetine ilk seçimde siyasal rehine olmadığınızı göstereceksiniz. Ben de söz veriyorum. İktidarımızın ilk haftasında hem İstanbul Sözleşmesi'ni hem de bu önerdiğimiz kanun anayasada, anayasada geçireceğim. Özgürlüğünü kısıtlayacak şekilde kıyafet giymek ya da giymemek gibi temel hak ve özgürlükleri ihlal edecek biçimde kadınlar herhangi bir zorlamaya tabi tutulamaz dedi. Dedik. Teklifimizden görüleceği üzere kadınların giyimi, kuşamı erkeklerin iki dudağından sonsuza kadar kurtulacak. Ayrıca beni eleştirenlere gelecek olursam tabii ki bekliyordum eleştirilerinizi ve tabii ki eleştirilerin tümü başım üstündedir. Ancak inancım şudur ki adalet ve ekonomi birbiriyle çok bağlıdır, kardeştir, birbirinin ikizidir, biri olmadan diğeri olmaz dedi. Evet arkadaşlar, Ekonomik meselelerin sorunu adaletsizliktir. Adaletsizliğin olmasının nedeni ekonominin kötülüğüdür. Şimdi tweetini verelim Cem, son tweetlerini ve Kılıçdaroğlu'nun bu açıklamalarını alkışladığımı, desteklediğimi, yanında olduğumu ve arkasında olduğumu bir kez daha altını çizerek söylüyorum. Verir misin Cem? <clears throat> Şimdi bu tweetleri haber olarak biraz önce verdik ama şunun altını çizelim. Şunun altını diyor ya, samimi değilsin, zorbasın, zorbasın. Milletimiz görsün istedim ve sen gösterdin diyor. Şimdi işte tüm mesele şu, tüm mesele şu. Ver beni kenara alacağım, konuşayım. Sen de şeylerini akıt. Demin verdiğim tweetlerini de akıt aynı zamanda. Tweetleri de kalsın tek tek aşağı doğru. Arkadaşlar, Kemal Kılıçdaroğlu, yani bu ülkenin topraklarında altmış bir yıldır yaşayan bir vatandaş olarak söylüyorum. kırk beş yılını siyasetin içerisinde geçirmiş ve bu ülkenin cezaevlerini, hücrelerini, işkencehanelerini, gözaltılarını yaşamış biri olarak söylüyorum. Siyasetin içerisinde bulunmuş biri olarak söylüyorum. Bu ülkenin topraklarında bir fiil otuz yıldır gazetecilikten hayatını geçindiren bir vatandaş olarak söylüyorum ki Kılıçdaroğlu ilk defa, ilk defa siyasal İslamcıların elinden bir malzemeyi, başörtü malzemesini alacak bir hamle yaptı. Ve siyasal iktidar bu hamleye karşı el yükseltti Erdoğan. O el yükseltmeye yönelik olarak da çok açık net bir şekilde Kemal Kılıçdaroğlu buyurun gelin özgürlükçü anayasa içinde. Ve sorun şudur bu topraklarda da. Ne başı açık olan ne başı kapalı olan insanların haklarını elinden alabilecek bir sistemi ortadan kalkan. Aslında hem başı kapalı olanların hem başı açık olanların iki yaşam biçiminin, farklı yaşam biçiminin hayatlarını teminat altına alacak demokratik hukuk, evrensel bir hukuk sistemini, evrensel bir demokrasi bir topraklarda kurmaktır. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında, iki bin yirmi üç sonrasında iki bin yirmi üç yılında Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırmaktır. Demokrasi, demokratik bir hukukla taçlandırmaktır. Ne eskisini ne bugünü, ikisini de aşan yeni bir demokratik sistemi kurmaktır. Demokratik bir ekonomik modeli yaratmaktır. Demokratik bir siyasal partiler yasasını bu toplumun önüne getirmektir. Demokratik bir siyaseti, siyaseti getirmektir. Bu ülkede devletten zenginleşen sistemi değiştirmektir. Siyasetçilerin ve bürokratların devletin içerisinden devletin kaynaklarını sömürerek yani nasıl iç ederek zenginleşmelerinin önüne geçmektir. Hesap sorulabilir bir mekanizmayı yaratmaktır. Hukuku siyasetten arındırmaktır. Hukuku siyasetin rehine alanından çıkartmaktır. Hukuku siyasetçilerin ve iktidarların başka siyasetçilerin ve toplumun üzerinde bir baskı aracı tutmasından kurtarmaktır. Hukuku üstünlerin hukukundan çıkarmaktır. Hukuku kendi alanı içerisine getirmektir ve adaletin o teraziyi tutan, terazi tutanın gözündeki bandın korunmasıdır, açık olması değildir. Ve onun için eşit ve adil bir sistemi kurmaktır. Ben bu topraklarda, bu topraklarda iki bin yirmi üç seçimlerini çok değerli ve önemli görüyorum. Bu seçimleri kazanamazsa muhalefet, demokrasi güçleri kazanamazlarsa, insan hakları, özgürlük yanlıları kazanamazlarsa halimiz Arap'tır. Bizi bir kara dönem bekliyor. Karanlık bir dönem bekliyor. Ve biz, biz bu seçimleri sadece solcuların, sadece sol farklı kimliklerin bir araya gelmesiyle kazanamayız. Bu, bu seçimleri Kürtlerin, Alevilerin, muhafazakarların, solcuların, Kemalistlerin, Atatürkçülerin, dindarların bir araya gelmesiyle bu ülkenin ortak çıkarlarını bir arada gören, yan yana durmakta gören, birbirinin farklılıklarından rahatsız olmayan, birbirinin farklılıklarını zenginlik sayan, birbirlerinin farklı yaşam biçimlerinin aslında kendi yaşam biçimlerinin garantisi olduğunu görenlerin yan yana geldiği ve büyük bir duruş eyledikleri ve kazanabilecek bir adayı adaylaştırdıkları ve programı da o adayın etrafında bütünleştirdikleri gün umut bu ülkede galebe çalacak umutsuzluk karşısında. Son bir iki sorunuzu alarak programımı bitirmek istiyorum. Sosyal medya yasası mecliste buna dur demek varken <laughs> ya arkadaşlar sosyal medya yasasını mecliste engelleyemezsiniz. Hikaye anlatmayın. Engelleyemezsiniz. Ağzınızda kuş tutsa engelleyemezsiniz. Bunu anlamıyor musunuz hala? Yani siz zannediyorsunuz ki sosyal medya yasası engellenebilir. Yok böyle bir gerçeklik falan. Yok. Bugün bir anayasa değişikliği için meclisin üçte ikisine ihtiyaç var. Bir kanunun çıkması için meclis çoğunluğunun salt çoğunluğuna ihtiyaç var. Ya bunun ne, yani bunun neyine şey yapıyorsunuz? Dezenformasyon yasası engellenemez. Ben açık söyleyeyim. Dezenformasyon yasasına karşı mücadele etmek meselesi susmamakla başlayan bir şeydir. Cezaevlerini mi dolduracaksınız? Doldurun ulan.
Herkesi mi susturacaksınız? Mümkün mü bu? Mümkün mü? Ne kadar sopayı büyütürseniz büyütün. İran'da ya o insanlar o liselerde, o sokaklarda, o sopanın bu topraklardaki gibi değil, daha büyük olduğu bir yerde insanlar sokaklara çıkıyorlar. Ne zannediyorsun? Hiç önemli değil dezenformasyon yasası falan. Haklarımız ortadan kalkacakmış. Hodri meydan. Hodri meydan. Zannet, dezenformasyon yasasına dikkat çekin. Çekin, çektiniz ha, çekin hadi. Ne yapacaksınız? Meclis çoğunluğu Cumhur İttifakı'nın elinde, ne zannediyorsunuz siz? Mehmet Ali Çelebi bile bugün Cumhur İttifakı'na destek veriyor. O yere C H P'nin genel başkanlığı için yere göğe koyamadığınız adamlar bugün Cumhur İttifakı'na destek veriyor. Teğmen Çelebi'sinden e, Metin Feyzioğlu'na kadar, Metin Feyzioğlu'na kadar, ondan Hulki Cevizoğlu'na kadar, aklınıza kimler geliyorsa sayın sayabildiğiniz kadar.